Sivas-Samsun arasında 378 kilometrelik hatta hizmet verecek Kalın Samsun Demiryolu hattında ticari seferler 5 yıl aranın ardından yeniden başladı. Yenileme çalışmaları nedeniyle kapatılan hatta ilk sevkiyat da törenle gerçekleştirildi.
Test sürüşleri yapıldı. Modernizasyon ve altyapı çalışmaları tamamlandı. Cumhuriyet tarihinin ilk demir yollarından biri olan 88 yıllık hatta lokomotifler yeniden vagonları çekmeye başladı.
5 yıldır çok hummalı, yoğun bir çalışma yapılmaktadır. Ve bugünkü tarih itibariyle de seferlerine, ticari seferlerine başlıyor.
Sivas Yıldızeli'nden başlayan ve Samsun'a uzanan 378 kilometrelik demiryolu hattı 5 yıl aranın ardından törenle açıldı. Demiryolu hattı 2015'te Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından kapatıldı. Tüm alt ve üst yapısı yenilendi.
350 milyon euroluk bir projedir. Bunun %85'ini Bakanlığımız, Ulaştırma Bakanlığımız, TCDD Genel Müdürlüğümüz karşılamıştır.
Sinyalizasyon çalışmaları tamamlanan demiryolu hattı ticari seferlere de açıldı.
Yüksek hızlı trenle ilgili hummalı bir çalışma var. Olağanüstü hızlı bir şekilde devam etmektedir.
İzmir.